Kültür Kervanı izleyenlerimiz, şimdi çok güzel bir otağın içindeyiz. Kırgız otağının içindeyiz. Kadınlarımız yanımızda. Hoş geldiniz Türkiye'ye.
Hoş bulduk.
Evet, Kırgızistan kültürünü bu otağın içinde çok net görebilirsiniz. Dokumalarından el işlemelerine, çadırın hazırlanışından yemek kültürüne kadar burada Kırgızistan kültürünü gelenlere sergiliyorlar sevgili izleyenlerimiz. Merhaba diyelim tekrar. Sizi tanıyabilir miyim? İsminiz nedir?
Merhabalar, benim adım Talaykul Tabışova. Kırgız Eli Derneği'nden katılıyoruz.
Evet, Kırgızistan kültürünü buraya taşıdınız.
Taşıdık. <coughs> Hep taşıyoruz bu Türk Dünyası böyle bu etkinlikleri çok heyecanlı hazırlığımızı yapıyoruz. Toplam burada ekiplerle geliyoruz. Dans gruplarımız var, horomuz var. Ekiple geliyoruz böyle güzel etkinlikler için.
Evet, çok da güzel hazırlanmışsınız gerçekten.
Katılmayı seviyoruz,
Buradaki yemekler sizin Kırgızlara özgü yemekler. Bir anlatır mısınız bize kısaca? Neler var burada?
Ya burada pişi var. Aynı pişi bu sizlerin Türk gibi pişi, bu küçük pişi.
Geleneklerimiz birbirine çok benziyor.
Benziyor, evet, aynı. Aynı yapılmışı. Sen söyle.
Sonra ekmek. Bu da ekmek. Bu da ekmek, tereyağlı ekmek oluyor bu da. Bizim tandırımız var, böyle tandırın içinde pişiyor bu.
Ала Тоо ак калпагын кийген кезде, аскасы көк асманга тийген кезде, мен дагы жолго чыгам күндү тосо, кучактап ой кырларын нурга тосо. Улуусуң кыргыз жерим нурдан бүткөн, сулуусуң кыргыз жерим ырдан бүткөн.
Bizim kıyafetlerimiz bu annelerimizden kalgan kıyafetler. Böyle Kırgızistan'da belgisi kıyafetler. Dopumuz başımızda Dopu.
Adı ne? Dobu.
Bular çiptama.
Çiptama.
Köynөгü böyle.
Evet, sizinkinde daha farklı bir motif var. Sizinkinin özelliği nedir?
Annelerin.
Benimki anneler giyecek kıyafet bizdiki.
Beyaz şeyler ükü böyle baykuş var ya, onun baykuşun yününden.
Evet, şu üstündeki tüyler diyorsunuz.
Evet. Öyle yapılıyor.
Baykuş tüyü, beyaz baykuşun tüyünden.
Evet, beyaz, evet.
Neden baykuş tüyü?
Bizde ükü diyor. Çünkü böyle şeyler, ipekleri böyle şey oluyor ya, nazik olduğu için öyle ükü diye.
Nadir mi bulunuyor bu?
Evet, nadir bulunuyor. Her şeyde bulamıyorsun onu. Ondan dolayı öyle diye geziliyor ama düğünlerimizde tabii ki de başka başka elbiseler giyiliyor. Düğünlerimizde bembeyaz elbise giyiliyor. Kızlarımız da böyle küçük küçük ükü toplarımızdan giyiyorlar.
Hı hı. Bu arkada motifler görüyoruz.
Ondan dolayı
Bu arkadaki eşyalarımızı da bize anlatır mısınız? Motifler de ayrı bir anlam taşıyor sanırım, değil mi?
böyle renkler oyu diyoruz biz.
34 Giresun Niğde, Niğde 308.
Bunu da mesela bu çarık diyoruz.
Plakalı araç sahibi lütfen aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız.
Bunlar da dağının böyle kar gibi, karcağı, kar gibi şeyler var. Mesela bu da yünden yapılıyor.
27 Yozgat Urfa 001.
Yani bizde çadır koyunun yününün yapılıyor. Elde dokuluyor. Mesela hepsi el yapımı. Biz elde dokuyoruz.
Hey hey. Ses kontrol.
Mesela bunlara çarık diyoruz.
A A.
Çünkü bunlar uzun yoldan geldiği için böyle uzun yoldan şeyini bildiriyor.
Hey hey.
Uzun yolu simgeleyen bir şey.
Evet, simgeleyen, evet, İpek yolu.
İpek yolunu simgeliyor.
İpek yolu, evet.
Evet sevgili izleyenler, bu da çadırda gördüğünüz bu uzun işlemeli aparatlar İpek yolunu sergiliyormuş. Gerçekten çok anlamlı ve ilginç.
Evet, yani içeceklere gelirsek kımızımız mesela
A A hey hey. A A.
bize ilaç gibi gelir. Bizde savaş olduğu zamanlarda sadece atta savaşmışlar. Sonra da yokluk zamanlarda onu kesip yemeye şey kalmış. O sonra da öyle yani at sucuğun sayarak içip sonra da savaşına devam etmiş. Öyle bu genellik böyle taşılıyor.
Kırgızlarda evet at ayrı bir öneme sahip, değil mi?
Evet, öyle.
Hey hey.
Kırgız kültürü ve Türk kültürü her zaman birbirine benziyor çünkü savaşta her taraftan zaten biz ata sözünü taşıyoruz.
Evet.
Ondan dolayı biz Türk milletin hep beraber taşıdığımız için ata diye geliyoruz. Yani aynı bir modern kültürde geliyoruz diyebilirim. O yüzden Yörükler Festivali bu anlamda taşıtıyor. Ben bugün sabahtan tam da eski annelerimiz, babalarımız yaşadığı hayatta yaşadık. Üstün yukarısını kapattık, kapını kapattık. Üstümüzden yağmur yağdı. O zamanlarda da babalarımız bu çadırda taşıyarak savaşlarda da bu hale Türkiye'ni kurtarmış diyebilirim.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Kırgız kültürünün Türk kültürüne ne kadar yakın olduğunu burada gördük. Burada bulunan her sembolün, her rengin ayrı bir özelliği var. Bunu bize anlattı ablamız. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Kırgızistan'a da Kültür Kervanı programından selamlar olsun diyoruz.
Size de selamlar olsun.
Türkiye'ye selamlar olsun.
Türk kardeşlerimizge selamlar olsun.
Türk kardeşlerimizge selamlar olsun Kırgızistan'dan.
Evet, çadırımızın içinde Kırgız kültürünü sizlere kısaca anlatmaya çalıştık. Tabii ki bunun devamında Kırgız müziğine de yer vermeden olmaz. Şimdi Kırgızistan'dan gelen sanatçılarımıza sözü bırakıyoruz. Buyurun.
Ассалому алейкум, аманбы, түрк кардешлер? Асманың ачык болуп, ар дайым ушундай болсундай аргештер. Эзелтен бери келаткан эсенби, түрк кардештер, кардештер. Эй, эзелки күндүң айталың эң сонун болсундай аргештер. Мынакей байкап олтурсак, өрүктөй болгон фестиваль өтүп жаткан кез экен. Бүтүндөй түрк дүйнөсү бүгүн ааламга мындай байкасак көчүп жаткан кез экен. Жакшылык деген ушундай баардык түрктүн аймагы сезип жаткан кез экен. Андан ыймандай болгон балам бар сескенин айтып тоңурдайлы. Кагылайынды, туугандар, болбосун дейлик муң кайгы. Анткени мынакей уланып турган убага. Эми айталы мында, туугандар, силерден жакшылыктар жиш болсун, жамандыктар сырт болсун. Мынаң республика түркүмдүн 100 жылдыгы кут болсун.
Асыл бир тукум мингеним, салкын төр жайлоо жүргөнүм, эриктим жылкы кайтарып, эскерип келчи сүйгөнүм. Эриктим жылкы кайтарып, эскерип келчи сүйгөнүм. Ыргалса желге жалбырак, ыргышта бүркүт аргымак, камыкпа келет деген сыбай ай карайт көктөн жалдырап. Камыкпа келет деген сыбаң ай карайт көктөн жалдырап. Мен жылкычы, сен чабан, кыйкырып тоодон үн салам, өлкөбүз үчүн иштейли да, өркүндөп өссүн гүл заман. Өлкөбүз үчүн иштейли да, өркүндөп өссүн гүл заман.
Малду бир гана данду дей жерибиз, жигити шайырды кыз алтын, биздин кутмандуу кыргыз элибиз, ай жерибиз, ой элибиз, ай ай эй ой. Жаштыкты гана кандай деп ойлойсуң?